EBOB EKOK konusunda yeni nesil soruları çözmeye devam ediyoruz. Bu şekilde bir sistem var ve EBOB mu EKOK mu olacağı bu zaten burada yazılmış. Şimdi burada şu iki ifade çarpanlara ayırmamız lazım. X'e x diyelim. Yani bu x artı bir ve x artı üçün çarpımı demek. İkisinin EBOB'una bakarsak yani ortak olan şey x artı bir olduğu görülür. E, <clears throat> bu ikisi arasına bakarsak on beş parantezini alalım. Burası x artı iki. Burası da üç parantezini alalım. X artı iki. Gördüğümüz gibi x artı ikiler ortak ama başka ortaklık da var. Örneğin üç ve beş, on beş arasında üç çarpımı da ortaktır. Yani şu anlama geliyor. X artı bir ile üç x artı ikinin ekoku, ekoku eşittir doksan olmuş. Yani şu ikisinin çarpımı doksan olabilir. Çarpalım. Evet. üç çarpı x artı bir. Evet. Burada üçe bölelim her tarafı. O zaman x artı bir ile x artı ikinin çarpımı <clears throat> otuz olması lazım. Ardışık iki sayının çarpımı otuz ise o zaman burası beştir. Burası altıdır. X artı bir beş ise x buradan dörttür. Evet, şıklara baktığımızda dört yok. Tabii ki hangisi olabilir diyor. Demek ki başka bir ihtimal daha var. <clears throat> O da şudur. Direkt olarak x artı bir ile x artı ikinin çarpımı da doksan olabilir. <clears throat> Bunu o zaman ard arda yine ardışık olacak şey buraya dokuz, buraya on deriz. Bu durumda x artı bir dokuz dersek x'in sekiz olması lazım. Zaten bunu şıklarda yani soruda yerine yazdığımızda x yerine sekizi şurada yazdığımızda dokuz ile <clears throat> ne oldu? dokuz ile otuzun ekokunu almak oldu. Aslında bu da zaten doksan yapıyor. Yani tek bir ihtimalimiz yok. Cevabımız bu şekilde E şıkkı oluyor. Sıradaki soruya geçelim. Aşağıdaki kareler <clears throat> içinde yazılı sayılar bu kareler ile bağlantılı çember içinde yazılan pozitif tamların en büyük ortak böleni oluyormuş. Yani örneğin örnek de vermiş. otuz altı ile yirmi yedinin EBOB'u neymiş? dokuz. A küçüktür B küçüktür C olmak üzere A artı B artı C'nin en küçük değeri nedir? Yani A ve B onun bir katıymış bu arada. Yani on K olsun. Bu da on M olsun. <clears throat> sekiz de hem B sayısı daha doğrusu hem sekizin katı, sekizin mesela X katı olsun. Bu da C de sekizin Y katı olsun. Bu anlama geliyormuş. Bu durumda B sayısı hem sekizin bir katı hem de onun bir katı. Hem sekizin hem onun katıysa kırkın katı olması lazım. kırkın katı. Evet. B için kırkın katı ve en az değerini arıyoruz. Bu arada, bu arada B ortada olacak. Yani B için kırk dersen C için diyeceğimiz sayı kırktan daha büyük ve sekizin katı olacak. sekizin katı olup kırktan büyük olan kırk sekiz olmaz mı? Ee, ve onun katı olup da kırktan küçük olan otuz vardır. Demek ki A, B, C'yi bu şekilde yazabiliriz. Toplarsak eğer E, kaç buluyoruz? yüz on sekiz gibi bir büyük, büyük bir sayı buluyoruz. Demek ki demek ki bu olmayacak. Başka bir ihtimal daha var. Hemen ona bakalım. Evet. E, on olduğu için bu ne demek? E, B sayısı onun katı. A da onun başka bir katı. X olsun. Evet, doğru. <clears throat> E, sekiz olduğu için burası C sekizin bir katı. Aynı zamanda bu da sekizin başka bir katı. E, Y olmasın. Mesela M olsun. Hem sekizin hem de onun katı B eşittir kırkın katı olması lazım. Evet, kırkın katı olacak. E, kırkın katı olarak kırk yazabiliriz. Evet. Buraya da kırk sekiz yazıyoruz. Bu arada pardon, evet, az önce aslında bayağı yaklaşmışız. Burada e, onun katı olarak yazabileceğimiz en küçük sayı olması lazım. Ben buraya otuz yazmıştım. Buraya daha küçük bir sayı, yani on yazmam gerekiyor. Cevap doksan sekiz oluyor bu şekilde. Evet. Umarım anlaşılır olmuştur. Sıradaki sorumuza geçelim. Evet, burada da bir benzer bir şey var. Ne diyormuş? Her bir dairede bulunan pozitif tam sayıların ortak katlarının en küçüğü kare içinde yazılan sayıymış. Yani altı, on iki ve M'nin ekoku altmışmış. M ile N'nin de ekoku yüz yirmiymiş. Bu şekilde. Buna göre her bir sayı, her sayı birbirinden farklı olduğuna göre M'nin alacağı en büyük değer için N'nin alacağı değerler toplamı. Evet, M yerine en büyük ne alabiliriz? Ekoku altmış ise tabii ki altmış alabiliriz. Bunun, bunun için N yerine yazabileceği değerler toplamı nedir diyor. Yani ne yazabiliriz? altmış ile N ekoku yüz yirmi olacak. Buna göre ne yazabiliriz? Evet, altmışa bölünmeyen bir sayı ama yüz yirmiye bölünebilen bir sayı olması lazım. Mesela ee, evet, bu arada yüz yirmi yazabiliriz. Evet, doğru. Başka ee, bir, iki olmaz, üç olmaz, dört, beş. Bunun gibi sayılar zaten altmışa da bölünebilecek olan sayılar olduğu için yazamıyoruz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on olmaz. on bir, on iki olmaz. on beş olmaz. yirmi olmaz. otuz olmaz. altmış olmaz. Devam edeceğim. Ee, mesela ne olsun? Ee, yüz yirminin üzerine, evet. altmıştan büyük bir sayı yazmam lazım. Evet. kırk olabilir mi mesela? Evet, kırk olabilir. kırkın katları kırk, seksen, yüz yirmi. Gördüğün gibi altmışla ortak bir şeyi yok. Ee, bu olabildiği başka.
kırk, elli, on, yirmi, otuz. otuz olmaz. yirmi, kırk, elli, altmış. Evet. Başka neler olabilir? yirmi dört olabilir. Evet. yirmi dört olabilir. yirmi dördün katlarını düşündüğümüzde altmışla bir ortaklığı yok. Bunlar ikisi yüz yirmide birleşiyor. Şu an için topladığımızda yüz altmış, yüz seksen dört oldu. Demek ki bir tane daha ekleyelim. sekiz olsun bu da. sekizin katlarını düşünürsek altmışla bir ortaklığı yok. Bu yüzden de toplamı yüz doksan iki oldu. Cevabımız yüz doksan iki oldu. Evet. Devam ediyorum. Evet. Bir makinenin çalışma ve bekleme süreleri verilmiş. Ee, aynı anda çalışmaya başlayan bu üç makineden ikinci makine beş dakika, beşinci kez çalışmayı bitirdiğinde geçen sürede birinci ve ikinci toplamda ne kadar? Evet. İkinci makine beşinci kez çalışmayı bitirdiğinde, evet, bir kez çalışma doksan beş dakika demek. O zaman tam dört kere bitiriyor. Bekleme süresi dahil. Ee, ne yapıyor? üç yüz altmış, üç yüz seksen yapıyor. Ve bunun üzerine bir seksen dakika daha geçiyor ve beşinci kez çalışmayı bitiriyor. O zaman dört yüz altmış dakika geçmiş. dört yüz altmış dakikada birinci ve üçüncü makine toplam kaç kez beklemiştir diyor. Kaç dakika beklemiştir diyor. Evet. Şimdi yetmiş dakika bunun tekrar etme süresi. yetmiş dakikada tekrar ediyor. Bu da yüz yirmi dakikada tekrar ediyor. Şimdi dört yüz altmış dakikayı birinci makine için bakalım. yetmişe bölüyorum. Yani içinde kaç kere e, çalışma ve bekleme olmuş diye düşüneceğiz. altı kere olmuş. dört yüz yirmi kalan kırk dakikada zaten çalışma olmuş. Evet. İkinci makineye geçiyorum. Yine dört yüz altmış dakika bu sefer yüz yirmiye böleceğim. üç kere vardır dört yüz, e, üç yüz altmış ve kalan yüz. yüz dakikada zaten çalışmaya geçiyorum. Evet. Bu, bu kadar süre kaç defa çalışma ve bekleme olduğu. Yani çarpı on diyorum. Burada da çarpı yirmi diyorum. Çünkü bekleme süresi bu şekilde. Burası altmış dakika oldu bekleme süresi. Burası da altmış dakika oldu. Toplarsak yüz yirmi dakika beklemiş oluyor. Evet, sorunun çözümü bu şekilde oldu. Bu, bu kısımdaki soruları bu şekilde çözdük. Bir sonraki dersimizde devam edeceğiz. Yeni sorular çözmeye. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.